Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle beraber S J Cam'in S J yirmi Dual Lens aksiyon kamerasını inceleyeceğiz. Ama önce gelin kutunun içinde neler bekliyor bizi bir bakalım. Can, o kadar çok istedin, kargo geldiğinden beri bu kutuyu ben açayım mı açayım mı dedin.
Efendim kanka.
Gel kanka sen aç hadi.
Nasıl açayım?
Normal yırt kanka.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Böyle açacaktım.
Hadi sen oğlum.
Dün açıyormuşum gibi açıyorum. Oh, tamam kanka.
Rahatladın mı?
Bu kadar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Can kutunun jelatinini çıkardı. <laughs> Şimdi arkadaşlar kutunun içeriğine gelelim. Kutunun içeriğinde bizi stickerlarıyla kitapçığı karşılıyor. Kitapçıyı da biz Türk'üz, biz bunları artık kullanmayız demeyeceğim. Lazım olduğunda bunu kullanacağız tabii ki de bilgilenmek için. Şimdilik bunu atalım. Şimdi gelelim kameranın kendisine. Gördüğünüz gibi iki tane lensi var arkadaşlar. Telefonlardan alıştığımız gibi. Biraz böyle aksiyon kameraların çığırını açmış gibi bir görüntüsü var. Daha önce hiçbir aksiyon kamerasında böyle iki tane lens olan bir kamera yoktu. Öncelikle kameranın içine bir bakalım. Üstündeki açma kapama tuşundan rahatlıkla tek basışta kamerayı açabiliyoruz. Şu an gördüğünüz gibi gece modunda. Üstteki M tuşuna bastığımızda gündüz moduna geçecek. Tekrardan bastığımızda hızlı bir şekilde gece moduna geçecek. Gördüğünüz gibi de ön tarafında bir ekran var ama şu an kapalı. Sadece arka tarafı açık. Eğer selfie tarzı bir video çekiyorsanız, yani kamerayı böyle kendinize tutuyorsanız şuradaki M tuşuna basılı tutarak artık arkadaki ekranı ön tarafa taşıyabilirsiniz. Böylelikle arkadaşlar çektiğiniz yeri rahat bir şekilde görebilirsiniz. Kameranın biraz modlarını inceleyelim. Gördüğünüz gibi menümüz Türkçe. Bu tabii ki de Türk kullanıcılar için güzel bir avantaj. Dediğim gibi de buradaki bütün modları tek tek testini yapacağız. dört K otuz F P S çekiyor arkadaşlar. iki K altmış çekiyor. Ağır çekim videolar çekmek istersek de bin seksende de yüz yirmi F P S'e kadar çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Mobil uygulaması olan S J Cam Zone uygulamasını indirdikten sonra hızlıca kameradan bir parmak tuşuyla yukarıdan aşağı indirerek Wi-Fi tuşuna basar basmaz kameranız Q R kod verecektir. Uygulama üzerinden bu Q R kodu okuttuğunuz anda direkt telefonunuzla bağlantı kurmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Rahatlıkla telefonunuzdan ayarları değiştirip çekmiş olduğunuz videolarınızı izleyebilirsiniz. Evet, şimdi gelelim kutunun içindeki diğer aparatlarına. Görmüş olduğunuz gibi iki tane böyle iskelet bir kabı var. Biri küçük, biri de büyük olmak üzere iki tane var. Bunun bir küçük bir büyük olma sebebi de şu arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi kameranın kutudan çıkmış hali bu şekilde. Büyük kabı bu şekilde kullanıyoruz. Şöyle rahatlıkla takılıyor ve çekimlerinize aparatlarla böyle devam edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi kameranın altında ek olarak şurada zaten çıkıntıdan görmüşsünüzdür. Harici batarya diye geçiyor arkadaşlar bu. Bu bin beş yüz miliamper.
Dahili de sekiz yüz miliamper bataryası var içinde. Bu kapta sadece kameranın ham haliyle, yani bu şekilde çekim yapmanızı sağlıyor. Şöyle kolayca yine aynı şekilde çekimlerinizi rahat rahat yapabilirsiniz. Biraz daha gramajı hafif olduğu için çantalarınızda falan ağırlık yapmayacaktır. Diğer aksiyon kameralarında çokça aradığımız bir aparattan bir tanesi. Kutu içerisinde olması tabii ki de bizim için bir avantaj. Normalde kameranın kendisi beş metreye kadar suya dayanıklı olduğunu söylüyor. Ama ekstradan daha fazla derine falan gitmek isterseniz bu kabı kullanmanız gerekiyor. Bu aparatta da arkadaşlar bu şekilde görünüyor kamera. Böyle su altında çekimlerinizi bu şekilde yapabilirsiniz rahatlıkla. Dediğim gibi zaten bu aparatların hepsini tek tek deneyeceğiz. Gelelim kutunun içindeki son parçaya. Bu kutunun içinde de bildiğiniz gibi standart aksiyon kamerası aparatları ve yanında Type-C kablo çıkıyor. Uzunluğu da beklediğimden biraz fazlaymış arkadaşlar. Daha kısa bir şey bekliyordum. bir metre kadar var galiba bu. Bu da arkadaşlar lensi silmek için, lensin üstünde lekeler varsa kolaylıkla çıkarmak için bir bez koymuşlar içine. üç M destekli kızaklarımız var. İster kaskınızda kullanırsınız, ister herhangi bir yerde kullanabilirsiniz yani. Eğer kullandığınız yerden vaz mı geçtiniz? İki tane de yedek olarak üç M bant göndermişler yanında. O yüzden kısa bir süreliğine aksesuar derdiniz yok. Evet, kutunun içeriği böyle. Şimdi gelin ufaktan kameranın testine bir başlayalım. Sonradan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, sadece motorun üzerinde çekimlerle olmaz tabii ki de. Bu şekilde de vlog çeken arkadaşlara da hitaben bir çekim yapmam gerekiyor. Görüyorsunuz bizim her zamanki işte bakım videosu, egzoz deneme videosu tarzında çektiğimiz videoların hepsini burada çekiyorduk ama maalesef ki burada orman yangını olmuş. Üzücü durum tabii ki de ama şu an yapacak bir şeyimiz yok. Şu an dahili mikrofonla video çekiyorum. Mikrofon kalitesi nasılmış bu vesileyle onu da test etmiş olacağız. Vlog'da da böyle arkadaşlar. Güneşte böyle. Etrafı çekeyim. Evet arkadaşlar, şimdi de dikey çekime geçtik. Dikey çekimdeki performansına da bakalım. Öndeki ekran sayesinde kendimin nasıl gözüktüğünü, neleri çektiğimin, kameranın neleri gördüğünü görmek tabii ki de çok güzel bir şey. Asıl merak ettiğimiz şey tabii ki de akşam çekimi. Akşam çekiminde tekrardan görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi akşam çekimindeyiz. Etraf bu şekilde. Şu an öndeki ekran sayesinde güzel olduğunu, net olduğunu görüyorum etrafın. Şöyle hafiften biraz daha karanlığa gideyim. Bak, buranın ışığı biraz daha az. Ona rağmen net çekiyor gibi görüyorum ben buradan. Güzel ya. Akşam çekimlerini bu kamerayla yapabiliriz. Evet, şimdi de arkadaşlar dikey çekimdeyiz. Yine aynı şekilde kalitesi hiç düşmüyor. Burada da takipçilerimiz var. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Evet, kameranın son testine gelelim. Kutunun içinden çıkan Type-C kablo ile bilgisayara bağladığımda kamerayı webcam olarak kullanabiliyorum. Bu tabii ki de yayın yapacaklar ya da herhangi bir video çekecekler için avantaj olacaktır. Kameranın testi bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.